Evet arkadaşlar, torpido nasıl sökülür diye bir konu başlığı açtık. Sonunda çözdük bu işi. Torpido şöyle açılır. Tabii şaka, kapağı böyle açılır. Arkadaşlar öncelikle şuradaki kapağı alıyoruz. Şu kapak tırnaklı. Şöyle tık tık çektiğimiz zaman geliyor bu. Sonrasında şurada bir vidamız var. Şu vida. Şurada bir vidamız var. Bunu alıyoruz. Bulamadığımız iki tane vida. Evet. Onları da altına iyice giriyoruz şöyle. Bakınız. Bir tanesi şu. Benim burada sigorta kapağı yok. Muhtemelen sizinkilerde varsa şunlardan kapağı alıyorsunuz. Şu bir tanesi. Nerede? Tornavidayla göstereyim size. Şu. Bir tanesi şu. Bir tanesi de sağ tarafta yine şu. Biri sol tarafta, biri sağ tarafta. Dipte alttan iyice eğilmeniz lazım. O ikisini aldıktan sonra torpidoyu kapağını açıp şu tırnağı da açtırıyorsunuz. Şurada bir tırnak var bak, şurası. Şöyle. Alttan bir de şu yandan şöyle kendinize doğru tık çektiğiniz zaman torpido komple dışarı geliyor. Bu kadar arkadaşlar.